Merhaba arkadaşlar. Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Ekranın sağ alt köşesindeki abone ol tuşuna basarak kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugün yine güzel bir model çıkarttım. İnşallah beğenip sizler de yapmak istersiniz. Bu modelimi daha önce çekmiştim. Farklı bir tülbente sipariş üzerine yap, yaptım arkadaşlar şimdiki bu modelimi. O yüzden sizinle de tekrar paylaşmak istedim. İnşallah beğenip sizler de yapmak istersiniz. Hemen tülbentimin rengini size göstermek istiyorum. Pardon arkadaşlar. Ee, mürdüm rengi, koyu mürdüm yazıyor. Üzerinde Reyyan marka tülbentim. Şöyle ipliklerimi de söylemek istiyorum. Ben beyaz, kırık beyaz bir ip kullandım. Yabalı beş yüz on iki numara. Kendi renginde de e, altı yüz yirmi üç numara tülbentimle birebir uyumludur. Biraz zahmetli bir model arkadaşlar. beş seferde gidiyor modelimiz. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Daha önce dediğim gibi kiremit rengine çekmiştim videosunu. Ama dediğim gibi biraz zahmetli bir model. beş sefer bir tülbenti beş sefer dönüyorsunuz. Altının zinciriyle beraber. Şöyle ben bayağı bir yaptım. Sadece uç noktası kaldı arkadaşlar. Genelde ben model çıkarttığım için uç noktalarını pek gösteremiyorum. Bunu sipariş üzerine yaptığım için size uç noktasında göstermek istiyorum. Şu şekilde uç noktasında anlatmak istedim. İnşallah anlaşılır olur. Buraları ütülemedim arkadaşlar. Tülbentimi bitirip ondan sonra ütüleyeceğim inşallah. Kenarları gayet güzel oldu. Kırışma ya da bolluk kalmadı. Evet. Şöyle altının ben örümceklerini yaparken böyle çengelli iğne kullandım. Her zaman söylüyorum, benim elim çengelli iğneye daha yatkın olduğu için ben çengelli iğne kullanıyorum. Tabii ki siz aynı işlemi kalemle de yapabilirsiniz. Hiçbir fark olacağını zannetmiyorum. Arkasına da ip takıyorum arkadaşlar. bir iki metre uzunluğunda ip takıyorum ki çıkarttığım örümcekler böyle yaptığım örümceklerin içinde kalması için bu çok önemli. Çünkü dönme yapabiliyor. Şöyle durduğu zaman ipleriniz hem örümcekleriniz dönmüyor, ip içinde kalıyor. Sonra altının İkinci sırasını gittikten sonra, şu ikinci sıraya gittikten sonra bu içindeki beyaz ipliği çekebilirsiniz. Ben bunu filoş ipiyle bağlamıştım. İğnemin arkasındakini filoş ipiyle. Hani biraz daha kalın olduğu için daha kolay olur diye düşündüm. Sizin elinizde de filoş ipliği varsa arkasından bağlayabilirsiniz. bir iki metre uzunluğunda bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde duruyor. Hani örümcekleriniz çıktığı zaman ipin içinde, ip içinde olduğu için daha düzenli duruyor. Daha yapması kolay olur diye sizinle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, böyle altının tığlamasını ben üç zincir çekerek yaptım. Normalde iki zincirle yapıyorum ama benim ipliğim biraz ince çıktığı için üç zincirle yaptım. Eğer ipiniz sizin de ince ise üç zincirle de yapabilirsiniz. Kalın ise iki zincirle de aynı işlemi yapabilirsiniz. Şöyle ekranımı da evet yakınlaştırdım. Şimdi şu köşede detayını anlatmak istiyorum size. Herhangi bir tığ battığınıza girdiğiniz zaman ilk başlangıçta batıyorsunuz. Sonra da bir tane zincir çekip ilmeğinizi uzattıktan sonra ister kalem isterseniz çengelli iğneye takabilirsiniz. Bu şekilde her bir yuvamızın içine girip önce bir çıkıyoruz. Sonra bir tane zincir çekip takıyoruz. Yine aynı şekilde önce bir, sonra iki ilmeğimi takıyorum. Bu şekilde. Şimdi uç kısmına geldik arkadaşlar. Şurası tam tepesi. Bir, iki tane burada kaldı. Üçüncü tepe olarak duruyor burada. Şimdi bunların içine ikişer kere batıyorum. Köşe olduğu için büzüşme yapmaması için aynı yuvamın içine önce bir, aynı yuvamın içine tekrar bir daha girdim. Şimdi yandakine de aynı şekilde aynı yuvamın içine normalde bir batarken köşelerinde ikisi, ikişer kez batıyorum. Böyle. Şimdi en tepesindeyim. En tepesine de ben üç tane batıyorum. Kenarlara iki, en tepesine üç tane batıyorum. iki, iki ve üç. üç kez tepesine battım. Şimdi onun yanındakine geçtim. Yanındakine de bir, iki zincir çektim. Battım. Aynı yuvam içine bir kez daha. Önce bir, sonra iki. Şimdi onun yanındakine geçtim. Bunun içine de ikişer batıyorum. Aynı yuvam içine bir daha battım. Şimdi yine her yuvam içine bir kez.
Her yuvamın içine bir sefer batarak dört kenarını dolandırıyoruz. Eğer kalemle yaparsanız arkadaşlar, iğneniz elinizde yoksa kalemle bence dört kenar dolanmadan her bir kenarda üst kısmını gidin, yoksa bunlar biraz hassas oluyor. Bu şeyler biraz bolalma yapabiliyor. Şu altları çok çabuk yapmanız gerekiyor üst kısmını. Bir de oyanız bittiği zaman bile bu tülbenti iki üç gün sonra ütüleyeyim diye bir kenara kaldırmayın. Hemen ütüsünü de yapın arkadaşlar. Çünkü durduğu yerde bile bu alttaki şu yaptığımız yuvalar açılma yapabiliyor. O yüzden oyanızı bitirdiğiniz zaman hemen ütüsünü yapın. Ondan sonra kaldırın kenara. Emeğiniz hiç olmasın hem de bu şekilde arkadaşlar dört kenar dolasıya kadar böyle her yuvamın içine bir kere batıyorum. Sadece dediğim gibi kenarlarda dediğim şekli yapıyorum. Bu şekilde. Benim burada oyam bitti. Hemen şu yandakiyle sabitleyip şöyle kaldıracağım oyamı. Bu tarafını bitirmiş oldum. Yine de şöyle kalsın. Evet. Kırmadım ipimi. Bakın bu şekilde ipim içinde duracak arkadaşlar. İkinci sıram gidene kadar. İkinci sıradan sonra çıkartabilirsiniz. Ben iplerimi kırmıştım arkadaşlar. Çünkü dört sıra gittiği için dört tane ipim elimde yoktu. Şimdi herhangi bir tane örümceğimin içine girdim, çıktım. İki tane zincir çekip hemen yandakine geçtim. İki zincir çektim. İkinci sıramız da bu şekilde. İkinci sıramız çok kolay. Bir, iki zincir çekerek dört kenarını da bu şekilde dolanıyoruz. Evet. Hemen şöyle ben hızlıca burasını yapayım. Çünkü hiçbir zorluğu yok. Yine de ipteyken bile arkadaşlar, yani dönme yapıyorsa hemen onu düzeltin elinizle. Hep iki zincir çekerek bu şekilde. Burasını hızlı gidiyorum arkadaşlar. Çünkü hiçbir hani gösterilecek noktası yok. İpim de az geldi benim. Biraz kırmıştım ama az olmuş.
Pardon. Aksilik değil mi? Normalde olmayan aksilikler hep kameranın karşısında oluyor. İki zincir. Bu şekilde ikinci sıramızda ben hemen üçüncü sıramı hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben burayı sonuna kadar getirdim, bitirdim orasını. Hemen şu içindeki ipimi çıkartıyorum. Bununla işim bitti çünkü. Şimdi üçüncü sıramıza geçelim. Üçüncü sırasında beyaz renk kullanmıştım ben. Tabii ki siz isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz de kullanmaya da bilirsiniz. Tek kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Hepsi aynı renk yani. Şimdi hiç bir e, ilmeğime bir şey almadan direkt batıyorum arkadaşlar. İlk, sır, ilk başlangıç noktasında yani. Herhangi bir tığ battının içine batar gibi batarak iki, iki çıkıyorum. Pipirik yapıyoruz. Pardon. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir tane pipirik oluşturdum. Tığıma bir kez doladım. Zincir çekmiyorum. İkisini bir, ikisini bir çektim. Kapattım. İlmeğimi doladım. Her yuvamın içine bir tane pipirik yapıyorum. dört tane zincirimi çektim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Şimdi arkadaşlar şu köşelere geldiğimiz zaman, şimdi iki seferde olmuştuk ki içlerini köşelerde. Oralara geldiğimiz zaman ben bir tane zincir çekiyorum aralarında. iki, iki çıkıyorum. Diğer yerlerinde zincir çekmiyorum. Sadece köşelere geldiğimiz zaman birer tane zincir çekiyorum. Gerdirme yapmaması için bu köşeyi dolana kadar birer zincir aralarına çekiyoruz. dört tane zincirimi çektim, kapattım, bir zincir çektim. Her yuvamın içine birer tane pipirik yapıyoruz. iki, iki çıkıyorum. Kapattım, bir zincir çektim. Tekrar yine aynı. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. iki, iki. dört tane yine zincirimi çektim, kapattım. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Bir tane pipirik oluşturdum. Bir zincir çektim. Yine aynı şekilde iki, iki çıktım.
bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, kapattım. Evet, şimdi tekrar yine aynı şekilde bir zincir çekmeden direkt iki, iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, kapattım. iki, iki çıktım, kapattım. iki, kapattım. iki zincir, pardon, iki kere çıkıyorum arkadaşlar. Sadece pipirik yapıyorum zincir çekmeden. Sadece dediğim gibi köşelerde aralarında birer tane zincir çekerek yapıyorum. Ben burayı tamamlayayım arkadaşlar. Diğer sırada evet arkadaşlar, ben üçüncü sırama, pardon üçüncü diyorum, beşinci sırama geçtim. En son sıramıza. Şimdi yine aynı şekilde e, hiçbir şey almadan tığımıza doluyoruz. Yani zincir çekmeden iki iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, kapattım. Zincir çekmeden tığıma doladım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, kapattım. Tekrar zincir çekmiyorum. iki, iki zincir çektim. Bir tane pipirik oluşturdum. Bakın şimdi burada ben birer zincir çektiğim yerlerime geldim. Burada aynı şekilde bir zincir çektim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Bir zincir çektim. Aynı şekilde iki, iki çıktım. Bir tane zincirimi çektim. iki, iki çıktım. Bir tane zincirimi tekrar çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Bir zincir çektim. Hep her bir yuvamın içine bir kez giriyorum. Bir, bir zincirimi çektim. iki, iki çıktım. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Kapattım ve yine bir zincir çektim. iki, iki çıktım. dört tane zincir çektim. Kapattım. Bir zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, kapattım. Buradan sonrası tekrar yine zincir çekmeden Kapatıyorum. Tığımı bir kez doladım. iki iki çıktım. Sadece zin-, alttaki bir zincir çekmiş olduğum yuvalarım içinin üst katına da aynısını yapıyorum. Sonra yine zincir çekmeden pimpiriklerime devam ediyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Tığımı bir kez doladım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Kapattım. Burayı ben bir zincir çektim ama sökülmemesi için çektim arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi köşe kısmı bu şekilde arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Köşe kısımlarını böyle örümcekli oyalarda. Evet. İnşallah anlaşılır olmuştur. Ütülediğiniz zaman kalıp gibi duran bir model. Dediğim gibi arkadaşlar, bu modeli yaptığınız zaman bitirdiniz. Bir kenara koymayın bunu. Yani birkaç gün sonra ütüleyeyim, e, dursun demeyin. Bu, şu uçlar açılma yapabiliyor. Bunu oyanızı bitirdiniz. Direkt aynı gün ütülüsünü yapın. Ondan sonra bırakın. Açılma oluyor. Ya ben bunu çok denedim. Ee, yani bazı modellerimde tekrar söktüklerim bile olmuştur. Hani insan yaptıkça yaptıkça her şeye alışıyoruz. Bu şekilde dediğim gibi hemen ütüsünü basın. Önden, arkasından fark etmiyor. Güzelce ütülesini, ütüsünü yaptığınız zaman altında açılma falan olmayacaktır. Onun için hiç şüpheniz olmasın. Sadece ütülemediğiniz için olabilir. Bakın buraları ben ütülemiştim arkadaşlar. Gayet de güzel duruyor. Kalıp gibi bir model. Çok ütü isteyen bir modelde değil. Şöyle ipini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Artan ipim de budur bir oyadan. Eğer içine beyaz gitmeyip tek kendi rengiyle yaparsanız daha bu bile yetmeyecek diye, diye düşünüyorum ama yani içine koyduğunuz zaman da bir boncuk gibi bir görünüm oluyor. Daha bir hoş oluyor diye düşünüyorum. İnşallah anlaşılır olmuştur. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı da unutmayalım.